birden otuza kadar numaralandırılmış otuz kutunun her birine kutu numarasının asal bölenlerinin toplamı kadar bilye konuluyor. Örneğin on numaralı kutuda on eşittir iki çarpı beş olduğundan iki artı beş yedi bilye vardır. İçerisinde beş tane bilye bulunan kutuların sayısı kaçtır diye sormuş. İçerisinde beş tane bilye olabilmesi için asal çarpanlarının ne olması gerekir? Ona bakalım. Ne olabilir? iki ve üç olabilir ya da yalnızca beş olabilir. iki ve üç asal çarpanları olan sayılara baktığımız zaman nedir pekala? altının katı olanlardır. Yani altı olabilir, on iki olabilir, on sekiz olabilir ve de yirmi dört olabilir. otuz da altının katıdır. Ancak otuza baktığımız zaman bunun içerisinde asal çarpan olarak arkadaşlar ne vardır? üç çarpı iki çarpı beş vardır. Ve de bunları topladığımız zaman üç artı iki artı beşten beş de geldiği için bu da asal sayı olduğu için topladığımız zaman on olur. Yani burada otuzu almamam gerekir. Ona dikkat edelim. Ayrıca asal çarpanı beş olabilir. Yani beşi alabiliriz ve de yirmi beşi alabiliriz. yirmi beş de beşin karesi olduğu için asal çarpanı yalnızca beş olduğu için yirmi beş numaralı kutuda da yine beş tane bilye bulunacak. Demek ki içerisinde beş tane bilye bulunan kutuların sayısı kaçtır? bir, iki, üç, dört, beş, altı tanedir şeklinde söyleyebiliriz. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir.